altı Şubat depremlerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak Diyarbakır bölgemizde yüz seksen dört eserimizin hasar tespit çalışmalarını yaptık ve bunların on iki tanesinde çeşitli hasarlar tespit ettik. Akabinde e, çeşitli üniversitelerden e, konusunda uzman akademisyenlerden oluşturduğumuz bilim kuruluyla e, yapılarımızda çalışmalara başladık. Zemin etütleri, e, malzeme analizleri, projelendirmeler bittikten sonra da restorasyon aşamasına geçmiştik. E, gelinen süreçte e, Diyarbakır'da simge haline gelen e, dört ayaklı minare ve Kurşunlu Camii'nin restorasyonları tamamlandı. Bu camilerimiz ibadete açıldı. E, restorasyon sürecinde depreme yakalanan iki tane camimiz vardı. E, Ali Paşa Camii ve Çermikhanbaşı Camii. Bunları da restorasyon sürecine dahil ettik. Güçlendirme çalışmalarımızı yaptık. Ayrıca iki bin dört yılında çalınan, e, Ali Paşa Camii'nden çalınan çinileri de e, geri iadesini sağlayarak özgün yerlerine yerleştirdik. E, bu da yaptığımız restorasyonun ne kadar kapsamlı ve e, nitelikli olduğunu gösteriyor. Çünkü bizim için her taşın, her tuğlanın, her malzemenin e, ciddi önemi var. Çünkü biz bu yapıları gelecek nesillere aktarmakla mükellefiz.
E, Melik Ahmet Camii'nde de e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış e, niteliksiz uygulamalar nedeniyle ciddi yapısal problemler tespit ettik. Bunların çözümüne yönelik e, statik projeler geliştirdik. Zemin güçlendirmeleri, beden duvarları, kubbe, kubbe kasnaklarındaki e, noktalarda ciddi güçlendirmeler yaparak e, rutin restorasyon sürecimizi devam ettiriyoruz. E, yine bizim için e, önemli bir eser olan bir Mimar Sinan yapısı Behrampaşa Camii'nde de çok ciddi proje çalışmaları yaptık. Sıva raspaları sonrasında da e, iki adet e, merdiven tespit ettik. Bunlar hiçbir kayıtta, hiçbir veride ya da hiçbir projede olmayan merdivenlerdi. Restorasyon bittikten sonra da bu merdivenlerimiz özgün haliyle sergilenebilir olacak. E, şu anda avlusunda olduğumuz e, Parlı Sefa Camii'nin de minaresinde ciddi hasarlar vardı. E, bu hasarlarla ilgili gerek bilim kurulumuz gerekse genel müdürlüğümüzün teknik ekipleri çok ciddi ve hummalı bir çalışma gerçekleştirdi. E, minarenin sökülerek tekrar yeni baştan yapılması ciddi malzeme kayıplarına ve yapının özgün halinden uzaklaşmasına neden olacağından mevcut haliyle sağlamlaştırılması fikri benimsendi. Ee, çok özel ankraj sistemleri, enjeksiyonlar ve zemin güçlendirmeleriyle de minare şu anda statik açıdan güçlü bir hale geldi. Harim kısmında da restorasyon çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık olarak e, iki buçuk sene zarfında biz depremin bütün izlerini bu kültür varlıklarından silmiş olacağız. Yani iki bin yirmi beş yılında bütün eserlerimizde restorasyonu bitirmeyi hedefliyoruz.
E he, yani Parli bizim dilimizde şiven Palo diye. Bu caminin de ismi Palo Camisi. He.
Abi Palu'yla alakası yok.
Yani o yöresel.
Zaten şeydeki Deha'dan Beytaş Duran eski mühürlerinin albümünü bize gösterebilir. Zaman zamanı sen de. Yeterli.